Bugün de neyi anlatsak be kardeş? Hangi kahpeliği yazsak bu satırlara? Ağlamayacağım bugün Sergen'im. Sızlamayacağım lan. Biz sevdikçe götlere kalktı lan. Herkese değer verdik, herkes üzerimize çıktı lan. Yeter artık, ben de usandım lan. Kardeşim mi? Siktir oradan. Bir dakika durun, bitmedi isyan. Kanlar akmayacak bugün damarda. Gecelerce beni sen ağlatırken düşündün mü hiç ne haldeyim ben? Sensizliği anlatırken hep ben gözümden akan yaştı oysa sen. Nerede kiminlesin, hangi yatakta ve hangi koyunda uyandın bu sabah? Ben seni deliler gibi sevdim. Bilir ancak yukarıdaki bu Allah. Kardeşim dediğim o kahpe insanı yazmayacaktım. Ama dinle, bir parça ekmeği bölüşürdük ya. Şimdi onun altına gir de inle. Bir dakika otur, bitmedi her şey. Kahpelik anlat nasıl da bir şey. Yengene bakan o gözle şimdi. Bana bir baksana ne hale geldi. Nasıl yaptın anlatsana kardeş. Bak ne hale geldim oldum ki. Ben dudağından bile öpmezdim. Sen öptün mü lan? Puh, kardeş.
Yağmurlar yağarken üşürdüm sensizken, gecelerce ağlardım ben düşünmedin sen.
Boş koy Tugay'ım bugün de isyan. Kanlar akmasın bugün damardan. Kimse bilmedi neler yaşandı. Kollar hep kesik, vücut morardı. Haykırdık duyulmadı ki kardeş. Bak ne hale geldik, olduk geç. El alem diyor serseri bunlar, bilmiyorlar ki dostlarım kalleş. Boş verin bizi, siz takılın lan. Kafe ortamda, bayat aşklarda. Dudak dudağa harcanan o kızlar, bizi bu hale getiren insanlar.
Yeter!
Tamam kardeşim, Dertler bitsin.
bitsin!
Anlatmak istiyorum kardeş. Annem diyor ki umudunu bir kez. Ağlıyor evde benim garip anam. Başımda dertler, ben ortamda. Hak etmedi bunu benim canım anam. Yaptıranlar utansın, yeter lan. Gel hadi kalk gidelim hadi şimdi. Sıkalım üstüne girelim içeri.
Değer mi?
Değmez kardeş ama sen bir sus. Kahpeler ortada yine bir sus bas.
Yağmurlar yağarken üşürdüm sensizken, gecelerce ağlardım ben düşünmedin sen.
Ah! Musalla Rekor.
Musalla Tugay Yiğit Şahin, Namı Değer Hayal,
Sergen Bilginan
iki bin on üç.